Herkese merhaba. 12. sınıf okul matematik kitabımızın 55. sayfadaki logaritmik denklemler ve eşitsizliklerle ilgili uygulama sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci soru. Denklemlerin çözüm kümelerini bulunuz. Görmüş olduğunuz üzere üslü denklemler var. Şurada x artı 1'i aşağı indirmeniz için 2'yi 7'nin altına indirmeniz lazım. A şıkkının sorusunu yaparken x artı 1 aşağı indi. Logaritma 2 tabanında 7 oluşacaktır. Amacımız x'i bulmak olduğu için artı 1'i de karşıya attığımda x eşittir logaritma 2 tabanında 7 eksi 1 olacaktır diyebiliriz. Bursa şıkkıyla devam edelim. Yine şu 2x eksi 1'i düşürmek için 4'ü bunun altına iteleyebilirsiniz. Yani 2x eksi 1 aşağı düşecek ve 4 de şunun altına geldiği anda soru gelebilir. Yalnız burada logaritma ifadesini kullanmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü sağlı sollu baktığımda hep 2'nin kuvvetleriyle alakalı. Şu 4'ü 2'nin kuvveti şeklinde yazarsam 2'nin karesidir. Üstün üstü çarpılırdan 4x eksi 2 olur. Sağ tarafta 1 bölü 2, o da 2 üzeri eksi 1'dir. Üslü denklemlere göre şu şekilde düşüneceğiz. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. Yani 4x eksi 2 eşittir eksi 1. Buradan 4x eşittir eksi 2 karşıya geçtiğinde artı 2 1. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde x çözüm kümesini yani 1 bölü 4'ü bulmuş olabiliyoruz. C şıkkına başlayalım. Bakın burada 2 üzeri x varken burada 4 üzeri x var. Resmen 4 üzeri x 2 üzeri x'in karesi. Burada parametre değişimine bir gidelim. Bu farklı bir soru. Hemen şöyle farklı bir renkle çözelim. Yani 2 üzeri x'e t diye bir parametre verelim. Dolayısıyla 4 üzeri x ne olacaktır? T kare. 2 üzeri x t olacaktır. Eksi 6 eşittir 0. Bu çarpanlara ayrılabilen bir ifade. Eksi 3'e eksi 2 de ayırırsanız t eksi 3 çarpı t artı 2 eşittir 0. Buradan t eşittir 3 ve t eşittir eksi 2 çıkacaktır. Ben t diye niye demiştim? 2 üzeri x'e demiştim. 2 üzeri x buradan ya 3'tür ya da 2 üzeri x nedir? Eksi 2'dir. 2 pozitif bir sayı üstel fonksiyon sonucu eksi olması imkansız. Çünkü bir sayının siz bir kuvvetini alarak eksi yapamazsınız. Dolayısıyla buradan bir çözüm kümesi gelmez. Peki buradaki çözüm kümesi nasıl olacak? 2'yi altına itelediğimizde x aşağı düşecek ve logaritma 2 tabanında 3 olacak diyebiliriz. Ceyhan şıkkında da bir tane kökümüz ortaya çıktı. Şimdi Ç'de de şöyle bir durum var. E üzeri x varken e üzeri eksi x varsa burada da yine parametre değişimine gitmenizi öneriyorum arkadaşlar. Peki nasıl? Şöyle başlayalım. Şimdi e üzeri x'e t deyin gene. Buraya e üzeri x'e t yazarsam e üzeri eksi x 1 bölü t olacaktır. O da 6 bölü t olacak. Eksi 1 eşittir 0. Burayı düzenleyeceğiz. T'ye t'yi çarparsak t kare eksi 6 bölü t eksi 1 eşittir 0. T ile eksi 1'i çarpıp buraya yazarsak buradan da t kare eksi t eksi 6 bölü t eşittir 0 çıkacaktır. Çok uzatmayalım.
Şurada bana birazcık yer lazım. Şöyle kaldırırsam herhalde bize biraz yer oluşur. Şu üst tarafı 0 yapan ifadeler üst taraf çarpanlara ayrılabiliyor. Nasıl? T eksi 3 çarpı t artı 2 olarak çarpanlara ayrılabiliyor. T eşittir 0. Buradan t ya 3 çıkacak ya da eksi 2 çıkacak. T dediğim ifade neydi? E üzeri x'ti. E üzeri x'in eksi 2 olma ihtimali yok. Çünkü üstel fonksiyon sonucu negatif olamaz. E üzeri x'i kaça eşitliyorum? Şurada yapayım arkadaşlar. E üzeri x'i 3'e eşitliyorum. X'i çekmek için e'yi altına atıyorum. Taban e olunca biliyorsunuz logaritma ne açılır? Yani ln 3 olacaktır. Cevabımız, yani buradaki çözüm kümeleri bu şekilde bulunabilir diyebiliriz. İkinci sorumuza devam edelim. Anlaşılan çok seçenekli çok sorumuz var. Videomuz biraz uzun olabilir. Şimdi denklemlerin çözüm kümelerini bulunuz. Üst taraftakiler genellikle üslü denklemdi. Burada da biraz logaritmik denklemler görüyorum. Yani Adana şıkkıyla başlayalım. Rengimizi bir değiştirelim. Şöyle. A şıkkıyla başladık. Ne yapıyorduk? Bu 2 tabandaki 2 5'in altına gelebiliyor. Şöyle okla gösterirseniz. 3x eksi 2 kalıyor. 2 üzeri 5 oluyor. 2 üzeri 5'in biz 32 olduğunu biliyoruz. Eksi 2'yi karşıya attığımda 3x eşittir 34 olacaktır. Her iki tarafı 3'e böldüğümde x'i buradan 34 bölü 3 buluruz arkadaşlar. Bursa şıkkıyla devam edelim. Şimdi burada fark ettim ki tabanlar aynı bakın. Her iki tarafta eşitliğin her iki tarafında logaritma 5 tabanı var. O zaman içler de aynıdır. Yani ne yapabiliriz? Direkt x artı 3 eşittir x kare eksi x diyebiliriz. Burada ikinci dereceden denklem var. X kareyi yani şu x'i karşı sağ tarafa atalım. O da şöyle oluyor. X kare artı x'i karşıya atarsak eksi x olacak. Eksi 2x artı 3'ü karşıya atarsak eksi 3 eşittir ne oldu? 0 oldu. Gene çarpanlara ayrılabilen bir ifade. Yani x eksi 3 çarpı x artı 2 eşittir 0. Buradan x eşittir ya 3 ya da eksi 2 çıkacaktır çözüm kümemiz. Yalnız şöyle dikkatli olalım da şu eksi 2 şuraları bir içerileri eksi yapmasın ki yapmıyor zaten, bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Ceyhan şıkkıyla devam ediyorum. Demiş ki e üzeri 4 x üzeri ln x demiş. E üzeri 4 eşittir x üzeri ln x. Burada şu ln x'i aşağı indirirsek bizim için bir rahatlık olacaktır. Burada yeni bir yöntemden bahsedeyim. Her iki tarafın ln'ini alabiliyorsunuz. Yani şurayı sol tarafın ln'ini alırsam ln e üzeri 4. Sağ tarafında ln'ini alırsam ln x üzeri ln x olacaktır. Biliyorsunuz ki ln x öne inebiliyor. 4 de öne inebiliyor. Özellik gereği. 4 ln e eşittir ln x çarpı ln x olacaktır. Ln e'nin 1 olduğunu biliyoruz. 4 eşittir ln x'in karesi oldu arkadaşlar sağ taraf. Şimdi ln x'in karesi 4 ise buradan ne diyeceksiniz? Ln x ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Oradan x nedir o zaman? Ya e karedir ya da e'yi bunun altına itelersiniz ya da e üzeri eksi 2'dir. Buradan da iki cevap bulmuş olduk arkadaşlar.
Ç ile devam edelim. Logaritma 4x eksi 6 artı logaritma x eşittir 1. Burada fark ediyorum. Bakın tabanlar 10 ve arada artı işlemi varsa biz bunları çarpabiliriz. Yani içerideki ifadeleri çarpabiliriz. Yani x ile 4x eksi 6'yı çarparsak o da 4x kare eksi 6x yapacak. Kaça eşit olacak? 1. Burada 10 var gizli, hani 10'luk logaritma. Onu bunun altına iteleyebiliyoruz. 4x kare eksi 6x eşittir 10 üzeri 1'den 10 olacaktır. 10'u sol tarafa atıyorum. 4x kare eksi 6x eksi 10 eşittir 0. Böyle bir ikinci dereceden denklemde eşitliğin her tarafı, mesela bunlar hep 2'nin katı olduğu için sadeleştirirsek daha rahat görürüz çarpanlara ayırmayı. 2x kare eksi 3x eksi 5 eşittir 0. Bakın burayı 2x'e x olarak, burayı da 5'e 1 olarak eksi elde etmem için buraya eksi buraya artı dersem eksi 3x'i bulabiliyorum. Çok uzatmayayım. Şu şekilde biraz aşağı çekeyim. Yer lazım. Buradan çarpanlara ayrılmış hali yan yana yazıyorsunuz biliyorsunuz. X artı 1 eşittir 0. Burayı 0 yapan değer x eşittir ya 5 bölü 2 olacaktır ya da x eşittir eksi 1 olacaktır diyebiliriz. Yalnız burada dikkatimi çeken bir şey var. Bakın x'e eksi 1 buldum ama logaritmanın içerisi biliyorsunuz 0'dan küçük olamaz. Dolayısıyla eksi 1'i alamayız. Bakın eksi 1 burayı da 0 yapıyor. Dolayısıyla buradan eksi 1 diye bir kök gelemez diyebiliriz arkadaşlar. Yani 5 bölü 2 olabiliyor. Yani tek kökümüz var. O da 5 bölü 2. Yani çözüm kümesini yazacak olursak süslü parantez içerisinde 5 bölü 2 dememiz yeterlidir diye düşünüyorum. Devam edelim. Üçüncü sorumuzla yine çözüm kümeleri bulacağız. Hem logaritmik hem de üslü denklemler var gibi gözüküyor. Şimdi A şıkkında gene şöyle yapalım. 3 üzeri x'e t diyelim arkadaşlar. Uzatmayalım. 9 üzeri x ne olur? T kare. Burada 3 üzeri x var. Yanında bir 3 çarpanı var 3 üzeri 1'den dolayı. Eksi 3t olur. Eksi 10 eşittir 0. Zaten 5'e 2 oldu. Eksi 5'e artı 2 dersek. Yine çok uzatmıyorum, artık hızlanalım. Ya buradan t eşittir 5 ya da ne çıkıyordu? Eksi 2. T dediğim ifade 3 üzeri x'ti. 3 üzeri x ya 5'tir ya da 3 üzeri x eksi 2'dir. Artık anladınız artık. Bu üslü ifade logaritma, yani bu eksi olamaz. 3 üzeri x de 5 ise x'i buradan 3'ü altına itelersek logaritma 3 tabanında 5 çıkacaktır diyebiliriz. Çözüm kümesi bulmaya devam ediyorum. Şuradan farklı renk bir kalem seçelim. Bak yine burada 4 üzeri x'in karesi var. Yani biz burada 4 üzeri x'e t dersek burası t kare artı t eksi 12 eşittir 0. Aradaki fark 1 olacak şekilde 4'e 3 ayarlarız. Artı olması için artı eksi ayarlarsak t buradan ya eksi 4 ya da 3 çıkacak. T dediğim ifade şuydu. 4 üzeri x ya eksi 4 ya da 4 üzeri x eşittir 3 çıkacaktır. Üstel fonksiyon sonucu eksi olamaz diyeceğiz ve x eşittir logaritma 4 tabanında 3 diyebiliriz arkadaşlar.
Haydi bakalım C şıkkında yapalım. Şimdi burada fark etmiş olduğunuz üzere tabanlarımız aynı. Arada eksi işareti var. Dolayısıyla biz bunu bölme haline getirebiliyoruz. 2 tabanında x eksi 1 bölü x eksi 2 diyebiliyoruz. Eşittir kaç olsun? 4. 2'yi altına atıyorum. Yine logaritma özelliği gereği. X eksi 1 bölü x eksi 2. 2'nin 4. kuvvetinden 16. O da içler dışlar çarpımı yaparsak x eksi 1 eşittir 16x eksi 32. X'i buraya 32'yi buraya alırsak 32 eksi 1'den 31 eşittir 15x çıkacak. Her iki tarafı 15'e böldüğümde x 31 bölü 15 olacaktır ki 31 bölü 15 zaten 2'den büyük bir sayı olduğu için. Yalnız burada şöyle bir durum var. 2'den büyük ama 3'ten küçük bir sayıdır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi x eksi 1 bölü x eksi 2. Ha durun, ben de şaşırdım. C sorusunu yapıyoruz. 2'den büyük bir sayıdır. İçerisi pozitif yapıyor. İçerisi pozitif yapıyor. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir an Ç'yi çözüyoruz gibi geldi. 31 bölü 15 olacaktır. Çözüm kümesini yazacak olursak süslü parantez içerisinde 31 bölü 15 zaten nedir? Şurada fark ediyorsunuz içeriği negatif yapmıyor diyebilirim sizlere. Evet. Ç şıkkını yapalım. Orada da fark ettiyseniz 5 tabanında arada artı işlemi varsa içerideki ifadeleri çarpabiliyoruz. Yani 5 tabanında ne olacaktır? X eksi 1 çarpı x eksi 3 eşittir 1 olacaktır. 5'i bunun altına atarsak şuradaki çarpmayı yapmak zorundayız. Yaparsak x kare eksi 4x artı 3 gibi bir ifade çıkacak. Eşittir 5. 5 üzeri 1'den. X eksi 1 ile x eksi 3'ü çarptım. Eksi 1 ile eksi 3 çarptığımda artı 3 oldu. Buradan eksi 4x geldi. 5'i sol tarafa attım. Çünkü ikinci dereceden bir denklemle karşı karşıyayım. O da ne oldu? Eksi 2 eşittir 0 çıktı. Bu çarpanları ayırmıyor. Biliyorsunuz çarpanları ayırmadığımızda diskriminant hesaplıyorduk. Neydi diskriminant? B kare eksi 4ac idi. B dediğim ifade eksi 4. 4'ün karesini alırsak 16 eksi 4 çarpı a'mız 1. C'miz de kaç? Eksi 2 çarparsak 8. Diskriminant kaç çıktı? 24 çıktı arkadaşlar. Buradan diskriminant biz pozitif bulduysak buradan iki tane kök gelecektir. Köklerimiz de nedir? X1 eşittir neydi formül? Eksi b artı kök delta bölü 2a'ydı. X2 eşittir eksi b eksi kök delta bölü 2a'ydı. X1 kökünü bulursak eksi b. B dediğim ifade eksi 4 arkadaşlar. Eksi 4 olduğu için eksi eksi çarpım artı 4 oldu. Artı kök 24 bölü 2 çarpı a'dan 2 çıktı. Bu da zaten eşleniyor olacak. Yani 4 eksi kök 24 bölü 2. Burada birkaç işlem var. Sadeleştirme işlemi. Oralara çok girmek istemiyorum. Video uzamasın. Devam edebiliriz. Diskriminantı da hatırlamış olduk. Dördüncü sorumuzla artık bundan sonra şıklı sorumuz yok. Daha hızlı bir şekilde ilerleyebileceğiz. Denklemin çözüm kümesini bulunuz. Arkadaşlar en dıştaki 2'den başlıyorsunuz. 2'yi şunun altına atıyorsunuz. Yani 2 artı 2 logaritma 3 tabanında 2x eksi 1 eşittir 2 üzeri 1'den 2 olacaktır. Burada 2'ler varken buradaki logaritma özelliğini kullanamazsınız. Bu 2'yi sol tarafa attığınızda sağ tarafta 0 kaldı.
Şimdi arkadaşlar burada 2 var. Ne yapmam lazım? Bir de 2'ye bölmem lazım. 2'ler gitsin. Bulduğum şey şu. 3 tabanında 2x eksi 1 eşittir ne çıkacaktır? 0. Logaritma özelliği kullanıyorum. 3'ü bunun altına attığımda 2x eksi 1 eşittir 3 üzeri 0'dan 2x eksi 1 eşittir 1 çıkacak. Eksi 1'i karşıya attığımda 2x eşittir 2. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde de x eşittir 1 çıkacaktır. Ki içeriği de negatif yapmadığı için çözüm kümesini tek elemanlı olarak yani 1 şeklinde buluruz diyebiliriz. 5. sorumuzla devam edelim. Denklemin çözüm kümesini bulunuz demiş arkadaşlar bizlere. Hemen şunları bir ayarlayalım. Logaritma 8 demiş. Şöyle kalemimizi bir değiştirelim. Kırmızı yapalım. Bu 2'nin kübüdür ama şuraları bir düzenleyelim arkadaşlar. Burada düzenlenmeden burada şık olmayacak. Logaritma 8 diyelim. Eksi 2 log x olsun. Şu log x'i sol tarafa atalım. Eksi log x olsun. Bunu da sol tarafa atalım ama hani eksi log olsun ama bu 1 bölü x kareyi de x üzeri eksi 2 olarak yazalım. Sağ taraf 0 oldu. Şu eksi 2'yi başa atacağım şimdi. Logaritma 8. Eksi 2 log x eksi log x daha eksi 3 log x yapacak. Eksi 2 öne atarsak önünde eksi var. Artı 2 log x daha yapacak. Eşittir 0. Vallahi çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Logaritma 8 eksi 3 log x artı 2 log x eksi log x çıktı. Eşittir 0. Şu eksi log x'i karşıya atalım. Log 8 eşittir log x oluyor fark ettiyseniz. Loglar aynıysa x de kaçtır buradan? 8'dir diyebiliriz. Altıncı sorumuzda devam edelim. Demiş ki denklemin çözüm kümesi nedir? Arkadaşlar fark ettiğiniz üzere şu tabanlar aynı. Bu arada artı işlemi varsa biz bunları çarpabiliyoruz. Nasıl? X çarpı 3x artı 2 olarak yazabiliyoruz. Hem burayı dağıtalım hem de 3'ü altına getirelim. X ile 3x'i çarparsak 3x kare artı 2x eşittir 3 üzeri 0 olacak. O da kaçtır? 1. 1'i sol tarafa atıyorum. 3x kare artı 2x eksi 1 eşittir 0. Burası 3x'e x olarak ayrılır. Burası da 1'e 1 olarak ayrılır. Artı olması için bunu artı bunu eksi seçmek zorundasınız. Çarpanlara ayrılmış hali 3x eksi 1 çarpı x artı 1 eşittir 0. Buradan kökleri bulacak olursak x ya 1 bölü 3'tür ya da nedir? Eksi 1'dir. Yine burada dikkat ediyorsunuz. Kökü buldum eksi 1 ama bakın şurası eksi 1 olamaz. Çünkü logaritmanın içerisi sıfırdan büyük olmak zorunda. X büyüktür 0. Dolayısıyla eksi 1 kökünü alamıyorsunuz. Çözüm kümesi buradan sadece bir elemanlı 1 bölü 3 gelecektir diyebiliriz. 7. soruyla devam ediyoruz. Öncüllü bir soru. Bu sefer logaritmik eşitsizlikler. İlk önce üslü eşitsizlikler çözeceğiz. Sonra C, Ç, D'de de logaritmik eşitsizlikler güzel bir tekrar olmak üzere. Tabanlar aynı. Bakıyorsunuz basit kesir mi bileşik kesir mi? 2, 2 bileşik kesir birden büyük. O zaman direkt üstleri eşitsizliğin yönünü değiştirmeden şu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Eksi 2x'i karşıya attığınızda 3x olacak. Artı 1'i karşıya attığınızda o da eksi 3 eksi 1'den eksi 4. Her iki tarafı 3'e böldüğünüzde x küçüktür eksi 4 bölü 3 olacak. Çözüm kümesi yazacak olursanız eğer eksi sonsuz ve eksi 4 bölü 3 arası ve şurası da açık parantez. Bursa şıkkıyla devam edelim. Biraz kalemimiz kalın sanırım.
Bunu bir değiştirelim. Şu şekilde daha iyi olur. Şimdi burada 1 bölü 2 var. Burada 2 var. Tabanları aynı yapabiliriz. Ben sadece burada şöyle bir şey öğretmek amacıyla tabanlar basit kesirse böyle farklı bir şey yapıyorduk. Bunu öğretmek amacıyla sağ tarafı 1 bölü 2 yapmayı tercih ediyorum. Bir şeyler öğrenelim. Tekrar edelim. 1 bölü 2 üzeri x eksi 1. Sağ tarafı 1 bölü 2 yapmak için arkadaşlar üssü eksi alıyorum. Yani buraya 1 bölü 2 yazıyorum. Üssü eksiyle çarpıyorum. Yani eksi 2x artı 1 diyorum. Bakın üslü eşitsizlik çözerken tabanlarınız basit kesirse şu aradaki eşitsizliği yön değiştirerek yazmak zorundasınız. Mesela burada büyük eşittir diyor ya. Siz küçük eşittir yazacaksınız. Eksi 2x artı 1 diyeceksiniz. Eksi 2x'i sola attığınızda 3x küçük eşittir 2'den her iki tarafı 3'e böldüğünüzde x küçük eşittir 2 bölü 3. Yani eksi sonsuzla 2 bölü 3 arası küçük eşit olduğu için köşeli parantez olacaktır diyebiliriz. Ceyhan şıkkı ile devam edelim. Ceyhan şıkkı ile devam edeceğim ama yine burada bir detay var. Neden? İndisim yani tabanım 1 bölü 2 basit kesir. Basit kesiri bak yine biz logaritma gibi bunun altına atacağız. Diyeceğiz ki 2x eksi 4. Biz burada 1 bölü 2'yi 2'nin altına atıyoruz ama burası basit kesir olduğu için eşitsizlik yön değiştirmek zorunda arkadaşlar. Yani 2x eksi 4 küçüktür 1 bölü 4. Eksi 4'ü karşıya atarsanız 1 bölü 4 artı 4 olacak. 2x küçüktür 4 kere 4 16'dan 17 bölü 4. Her iki tarafı 2'ye böldüğünüzde x küçüktür 17 bölü 8 olacaktır. O da demeyeyim, daha sorumun devamı var. Burada lütfen dikkatli olalım. Nasıl dikkatli olalım? Hemen gösterelim sizlere. Arkadaşlar x 17 bölü 8'den küçüktür ama logaritmanın tanımı gereği 2x eksi 4'ün de siz sıfırdan büyük olduğunu yazmak zorundasınız. Eksi 4'ü karşıya attığımda 2x büyüktür 4. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde x 4 bölü 2'den 2'den büyük çıkacak. Yani çözüm aralığımız 2 ile 17 bölü 8 arası olacaktır. Lütfen şu kısma dikkat edin, unutmayın. Devam edelim. Ceyhan şıkkıyla devam. Ceyhan. Ç şıkkıyla yeni bir akarsu buldum arkadaşlar. Ceyhan. Ç ile devam ediyoruz. Ama burada mutlak değer var. Beraber mutlak değer hatırlayacağız. İnşallah sizlerle beraber. Soruyu şöyle durun bakalım. Şöyle bir yer açalım kendimize. Soruyu şöyle yazalım ama mutlak değerle eşitsizlik nasıl çözülüyordu bir hatırlayalım. Şöyle bir kalemimizi yeşil yapalım. Bir değişiklik olsun. Ç. Öncelikle şunu söyleyeyim. Küçüktür 4 dediğinde mutlak değerli eşitsizliklerde bir kere kesinlikle şöyle yazıyoruz. Eksi 4 küçüktür logaritma 2 tabanında x eksi 3. O da küçüktür 4. Yani ne yapıyorduk? Eksi 4 ile 4 arasına sıkıştırıyorduk arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonrası sistem. Nasıl sistem? Şurayı bir çözeceksiniz. Şurayı bir çözeceksiniz. Şimdi bu 2. Allah'tan orada öyle bir detayımız yok. Eğer bu basit kesir olsaydı bir eşitsizlik yön değiştirecekti. 2'yi eksi 4'ün altına atıyorum. 2 üzeri eksi 4 küçüktür x eksi 3 oluyor. 2 üzeri eksi 4 1 bölü 16'dır. Eksi 3'ü karşıya attığımda artı 3 x oldu. 16 çarpı 3 48.
49 bölü 16'dan büyükmüş x. Ama siz neyi biliyorsunuz bir de? X eksi 3 sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyorsunuz. Onu da şuraya bir kenara yazalım. X eksi 3 ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük, yani x ne olmak zorunda? 3'ten büyük olmak zorunda. X aynı zamanda 49 bölü 16'dan da büyük olmak zorunda. Hani bunu 48 deseniz burası 3 virgül küsuratlı bir sayı. Yani bizi şu sağlıyor zaten. Yani şuna gerek kalmıyor. Şu daha dar bir küme olduğu için. Şimdi gelelim ikinci safhaya. Ne yapacağım? 2'yi 4'ün altına atacağım. Diyeceğim ki x eksi 3 küçüktür 2 üzeri 4 olacak. Buradan x küçüktür 16 artı 3'ten x küçüktür 19 olacak. Arkadaşlar x 19'dan küçük olacak ama bir de 3'ten büyük olacaktı. Hatırlıyorsanız. Hatta şundan büyük olacaktı. Bu bir sistem olduğu için hepsini sağlaması lazım. Dolayısıyla biz şunu kabul etmiştik zaten. 49 bölü 16'dan büyük olacak. 19'dan da küçük olacak. Çözüm kümem budur. Zaten şunu sağlıyor arkadaşlar. Bu aralık şu x eksi 3'ün yani içerinin sıfırdan büyük olduğu durumu sağlıyor diyebiliriz. Bir de Denizli şıkkı var ki o da buna benziyor ama yine bir çözelim isterseniz. Farklı bir renk seçelim. Şöyle mor seçelim. Şuraya da yazalım arkadaşlar. Denizli 1 küçüktür logaritma 5 tabanında x eksi 1. O da küçük eşittir 2 olsun. Sonra şurayı şöyle aşağı çekelim. Yine sistem olarak bir burayı çözeceğiz, bir de burayı çözeceğiz arkadaşlar. 5'i altına itelediğimde yine bileşik kesir olduğu için eşitsizlik yön değiştirmiyor. X eksi 1, eksi 1'i karşıya attığımda x 6'dan büyük olacak. Ama bir de ne biliyoruz? X eksi 1 sıfırdan büyük, yani x büyüktür 1 olmak zorunda. Bir de eşitsizliğin sağ tarafındaki sistemi çözersek x eksi 1 küçük eşittir 5'in karesi. Yani ne olacaktır? 25. Buradan x küçük eşittir eksi 1'i karşıya attığımda 26. Şimdi bu eşitsizlikleri sağlayan ortak bir küme yapacağız. X 6'dan küçük olmak zorunda, büyük olmak zorunda. Yani x büyüktür 6, x büyüktür 1. Bakın x büyüktür 6 zaten x büyüktür 1'i sağlıyor. X küçük eşittir 26 diyorsa burayı şöyle yazarız. 6 ile 26 arasında 26 dahil diyebiliriz. Zaten burayı da otomatik sağlamış oluyor arkadaşlar. Eşitsizlik de iyi bayağı çözdük. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Gene arkadaşlar sistem üzerinden bunu yapacağız. Bize bir krallık yapmış. Şuraya 2 vermiş. 2'yi 0'ın altına atıyoruz. 2 üzeri 0 küçüktür. X eksi 5. 2 üzeri 0 1'dir. Eksi bir şey karşıya atarsak 6 küçüktür x. Yalnız dikkat edin, x eksi 5 ne olmak zorunda? 0'dan büyük. Yani x ne olmak zorunda? 5'ten büyük olmak zorunda. Bunu da bir yazalım. Sonra şu sağ taraftaki sistemi çözelim. 2'yi 4'ün altına atarsak x eksi 5 küçük eşittir 2 üzeri 4'ten 16. O da x küçük eşittir 21. Bunu komple sağlayan kümeyi yazacak olursak x 6'dan büyük olacakmış. Zaten 5'i sağlıyor. 6 ile 21 arası ama köşeli parantez. Bana demiş ki kaç tane x tam sayısı vardır? 6 ile 21 arasındaki ilk tam sayı 7, 8, 9 nokta nokta kaça kadar? 21'e kadar arkadaşlar. Normalde 1'den 21'e kadar 21 terim vardır. 1'den 6'ya kadar da 6 terim vardır. 21'den 6 çıkarırsak 15 tane tam sayı değeri vardır diyebiliriz.
9. soruyla devam ediyoruz. Şurada x üzeri ln x var. Bu ln x'i aşağı indirmek istiyorum. Ln x'i aşağı indirmek için her iki tarafın ln'ini alma meselesi yapacağım. O yüzden e üzeri 12'yi karşıya attım. Ve her iki tarafın ln'ini aldım. Bir önceki soruda yapmıştık. Yani birkaç soru önceki soruda, özür diliyorum. Ne yapacağım? Ln e üzeri 12 x dedik. Şimdi şu çarpım ayrılabiliyordu. Ln x de öne inebiliyordu. Ln x çarpı ln x oldu sol taraf. Burayı da ayırıyorum. Ln e üzeri 12 artı ln x diye çarpımı toplam şeklinde yazdım. Ln x çarpı ln x ln x'in karesi. Şu ln e 12 öne indi. 12 olur arkadaşlar. Ln e de 1 zaten. Ne oldu? Burası da ln x oldu. Arkadaşlar resmen ikinci dereceden denklem var. Nasıl? Şöyle ln x'e t parametresi verin. Burası kare oluyor. Yani t kare. Ln x'i sol tarafa atarsanız t, 12'yi sola atarsanız eksi 12 eşittir 0. 4'e 3 diye çarpanları ayırırsak t buradan ya 4 ya da ne çıkacaktır? Eksi 3. T dediğim ifade ln x'ti. Ln x buradan ya 4 çıkacak ya da ln x buradan eksi 3 çıkacak. Taban e olduğu için e üzeri 4 veya taban e olduğu için x de buradan e üzeri eksi 3 çıkabiliyor. Bakın çözüm kümesini buldum. Şuraya şık bir şekilde yazalım. Şöyle süslü parantez. E üzeri eksi 3 ve e üzeri 4 şeklinde iki tane çözüm kümesi vardır dedik arkadaşlar. İki elemanlı 10. soruyla devam ediyoruz. Şimdi 2 üzeri log x log arkadaşlar her iki tarafın onluk logaritmasını alın. Burası ancak böyle güzelleşir. Veya şöyle bir özellik var. Dur, daha şık bir özellik gördüm. Arkadaşlar normalde şu 2 ile 5 yer değiştirebiliyor. Yani 2 üzeri log x eşittir 2 üzeri log 5. Tabanlar aynıysa üstler aynı. Log x eşittir log 5. Buradan da x eşittir 5 arkadaşlar. Ne güzel gördüm. Bu özelliği de hatırlamış olduk. Gayet kolay bir çözüm oldu. 11. soruya devam ediyoruz. İki sorumuz kaldı. Arkadaşlar böyle sorularda kesinlikle zaten şunları toplam ve fark şeklinde yazmanız gerekiyor. Yani logaritma x artı logaritma ne olacak? Y küp eşittir 3. Burayı da bölüm olarak logaritma x kare eksi logaritma y eşittir eksi 8. Şu ikileri üçleri öne indirirsek artı 3 logaritma y eşittir 3 olacaktır. Burayı yaparsam 2 log x eksi log y eşittir eksi 8 olacaktır. Burada dikkatimi çeken şey şu. Yok etme metodu kullanabiliriz. Alt tarafı 3 ile genişletelim arkadaşlar ki ne olsun? Log y'ler gitsin. Artı 3 log y ile eksi 3 log y birbirini götürecek. 3 kere 2 6 log x ile 1 log x'i toplarsam 7 log x yapacak. Sağ tarafta 3 ile eksi 8'i çarparsam eksi 24, artı 3 ile toplarsam eksi 21 yapacak. 7'ler sadeleştiğinde buradan log x eşittir eksi 3 çıkacak. Burada tabanda 10 var. Onu da bunun altına itelersem x ne oldu? 10 üzeri eksi 3 oldu. Şimdi denkleminin çözüm kümesi diyorsa benden y'yi de istiyordur. Bu 10 üzeri x'i yerine, yani 10 üzeri eksi 3'ü yerine yazıp log y'yi de bulabiliriz. Yazalım. Logaritma 10 üzeri eksi 3 artı, özür diliyorum.
3 log y, 3 log y eşittir 3. Eksi 3'ü öne atarsak log 10 çıkıyor zaten burada. O da 1'dir. Eksi 3 çıkıyor. Artı 3 log y eşittir 3. Eksi 3'ü karşıya attığımda 3 log y eşittir 6. 3'ler gittiğinde log y eşittir 2 olacak. Y'yi de buradan 10 olduğu için taban 10'un karesi olmuş oldu. Bunun çözüm kümesini sıralı ikili şeklinde yazacaksınız. Yani x 10 üzeri eksi 3, y de 10'un karesi olacaktır diyebiliriz. Evet, 12. soruyla devam edelim. Bu da bir eşitsizlik çözüm kümesi demiş. Bakın tabanlar aynı, arada artı var. Affetmem. Hemen iki tabanında 4 eksi x ile x artı 1'i çarparım ve büyük eşittir 1 derim. Şimdi taban Allah'tan 2. Bileşik kesir olsaydı eşitsizlik yön değiştirecekti. 2'yi bunun altına atacağım ama bunu da bir çarpacağım. 4 ile x'i çarp. 4x, 4 ile 1'i çarp artı 4. Eksi x ile x'i çarp. Eksi x kare. Eksi x ile artı 1'i çarp. Eksi x. Büyük eşittir 2 üzeri 1'den 2. Şöyle güzellik yapayım size. X karenin önünde eksi olduğu için komple bunları karşıya atalım. Yani x kare artı x, hatta artı x demeyelim ona. Şimdi 4x'ten x çıkarırsan 3x. Karşıya attığında eksi 3x olsun. Karşıya atıyorum hep. Artı 4'ü de karşıya eksi 4 alarak atarsam 2 eksi 4'ten eksi 2 oldu mu? Eksi 2. Ne olacak? Küçük eşittir 0. Burası çarpanlara ayrılabilen bir ifade. Eksi 2 artı 1 ne oldu? X eksi 2 çarpı x artı 1 küçük eşittir 0. Peki biz ikinci dereceden eşitsizlikleri nasıl çözüyorduk? Tabii ki tablo yaparak arkadaşlar. Tablo önemli. Kritik kökleri yazalım buraya. Eksi 1'e 2. Şu şekilde çektim arkadaşlar. Küçük eşittir dediği için şunları dahil edeceğim. Yuvarlak x'in karesini, yani ikinci dereceden ifadenin katsayısına bakıyorum. Artı, eksi, artı. Bana ne lazım? Küçük eşittir 0. Yani burayı taramam lazım. Şu an benim gördüğüm üzere çözüm kümesi bu. Ama dikkat dikkat. Eşitsizlik çözerken kesinlikle şunları da kaylı hesaba katacaksınız. İçeriler ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani 4 eksi x sıfırdan büyükse eksi x'i karşıya attığınızda x küçüktür 4. Zaten şu aralık bunu sağlıyor. Bir de x artı 1 büyüktür 0, yani x büyüktür ne olmak zorunda? Eksi 1 ki zaten eksi 1'den de büyük. Ama dikkat edin, ben eksi 1'i dahil etmiştim sırf burası küçük eşittir diye. Ama eksi 1 yazdığımda içerisi 0 oluyor. Dolayısıyla burayı sileceğim ve buraya esnek parantez yapacağım. Eksi 1 ile 2 arası olacak diyebilirim çözüm kümem. Sanırım bundan başka bizim logaritmalı denklem veya eşitsizlik sorumuz yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin. Başarılar.